Oluşturduğunuz ek dersi EBYS'ye göndermek için İşlemler butonundan Yük Bildirim Formu Oluştur butonuna basılır. Açılan ekranda imzacı seçenekleri kısmında ilgili bölüm başkanını seçerek Devam Et butonuna basınız. EBYS'ye gönder butonuna basınız. EBYS'ye gönderilen ek dersinizi paraflamak için rolünüzü belge kullanıcısı olarak değiştiriniz. Ardından elektronik belge gezginini açınız. Bekleyenler altında yer alan Paraf Bekleyenler kısmına tıklayınız. Ardından ilgili aya ait yük bildirimlerinizin tümünü onaylayınız. Birden fazla fakülte, MYO, enstitü birimlerinde derse giriyorsanız her bir birim için oluşan ek derslerinizi paraflamalısınız.